Merhaba arkadaşlar, ben LeafGaming. Bugün sizlerle e, Wither Challenge adlı bir adventure haritasında tekrardan birlikteyim. Dediğim gibi adventure haritaları çekeceğimi söylemiştim. Parkur olmayan adventure haritaları en azından içinde genellikle olacak demiştim. Bugün Wither Challenge adlı bir adventure haritası oynayacağız. Bu e, texture pack ne derseniz haritanın kendi texture pack. Yanında bunu kullanmamızı önerirdi. Conquest denilen bir texture pack bu da. E, şu şekilde yazılıyor. Ya da direkt ben size göstereyim ya. Ee, şu arkadaş texture pack'i bunun. Map'in adı da Wither's Challenge. Zaten başlıkta da yazıyordur. Ee, Forever Alone muyum? Ha, <laughs> evet, Forever Alone, tek başıma oynuyorum. Ee, Hypixel'de oynayabilirsin falan filan demiş. Neyse, gerek yok. Ee, Paladin mi? Hangi e, klastan başlayalım? Bu arada şey, bunları bakalım. Mitrinta'ya teşekkürler. Sağ olasın. <laughs> Ben niye teşekkür ediyorsam. Turn off smooth light. Neyse, gerek yok ona. Don't break. Blok kırma diyor. Ee, ölürsen şey yapma diyor. Bozabilir falan diyor da ne yapacağız o zaman? Ee, falan filan falan filan. Peaceful'lu bir şey okumuştum ben ya. Yanlış mı görüyorum? Yok, peaceful falan bir şey yazmıyor. Make sure you are well prepared. İyi hazırlandığına dikkat et diyor. Ee, Paladin olacağım ya. Ne oluyor lan? As, çok korktum lan. Şimdi şöyle mi gideceğiz? Abi çok tırstım ama ben. Ayıp değil mi? Ee, oradan bir şey var mı? Buradan başladık. Harita çok efsane değil mi yalnız ya? Texture pack'te falan şunlar falan. Hoş olmuş. Ee, zırhım. Oo, ne armor basmışım be. Bu arada çok koşum, çok yemeğim yok. Aa, buralarda olan. Ya zıplayarak koşayım en azından. Şöyle koşayım da. Ne buralarda ne var ne yok çok anlamıyorum. Hangi? Mesela bu demir kapıymış, açılmıyor. Bu bundanmış. Bu arada sesi biraz kısabilirim. Aa, şimdi neler var neler yok bakalım. Çok blokların hangi bloğa tekabül ettiğini anlamıyorum. Start game, tamam. Nereye basacağım? Ee, ilk zamanımı shop'u ziyaret et. Tamam, marketi bir ziyaret edelim.
Spawn. Checkpoint falanmış. Ya hiçbir şey gerek yok ki bana ya. Ben oyuna başlamak istiyorum artık. Burada bir yerde değil herhalde. Nasıl başlıyoruz oyuna? Kardeş bir oyuna başlasam. Heh, start game. Hayırlısı. Başladık. Aa, üç canım var. Senin challenge'ını nasıl halledeceğiz? Göstereyim yavrum. Şunları bir yiyeyim de. Tırsma geldi çünkü bana. Ee, Wither'la baş etmeye çalışacağız artık. Nasıl olacaksa o iş. Büyük ihtimalle tecavüz edip bırakacak bana. Bu ne? Bu arkadaş ne? Shop'a falan gitmek istemem ben. Ee, ne oldu? Yavaş gelin. Yavaş gelin. Yavaş gelin lütfen. Canım gidiyor. Hayır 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 vurma. Ne oluyor lan grup? Grup yapmayın bana. Allah. Yuh. Bak çok vuruyorlar. Çok vuruyorsunuz. Çok vuruyorsunuz. Çok vuruyorsunuz. İki canım var. Üç canım var zaten. Şunu bir içmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Şuna bak, bin taneler. Lan. Siz bana sayıyla mı verdiler lan? Kızılay mı dağıtıyor sizi? Vurma. Vurma şerefsiz. Vurma. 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 Lütfen. Vurma. Ölmeyeyim. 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 Şerefsizin evladı. Sen kimsin beni öldürüyorsun? Ay, bunlar neymiş? Potato! Sen... Güzel. Şunları şöyle şuraya koyalım. Ee, canım full. Shop'a gidebiliriz her istediğimiz an. Şu an için çok aciliyet yok. Ee, yeni wave'e geçtik ama... Aa, oklu. Seni bir an önce öldürmem lazım. Güzel. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Yavaş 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 kardeşlerim. Hepimiz kardeşiz. Sen ateş etme bana şunları. Ne oluyor? Aha, ölüyorum. Ölme.
Ya şuna odaklanma. Oha, yavaş yavaş. Seni alayım aradan. Şuradan bir kaçayım hemen. Bu arada options. Seni easy'de oynayacağım ya ben. Bu arada bir kere Peaceful'a geçmedim değil mi? İyi tamam. Onların hepsi gitse çok üzüldüm. Çok vuruyorsunuz, easy'de oynayacağım azıcık. Vurmayın. Vurma. Ayıp ediyorum, birazdan shop'a gitmem gerektiriyorsun. Vurma. Vurma vurma. Şu experience'lara otuz üç level ne ara oldum lan ben? Ya sen de oradan sıkıp durma. Şurada bir arkadaş daha var, onu gördüm ben. Sen ne yapıyorsun orada? Tamam. Bir an önce bir shop'a gidelim. Ee, yemek alalım. Return to shop. Heh, baş, sağ ol. Ee, şimdi buralarda neler var bir bakalım. Ee, bu büyük ihtimal birkaç bölümlük bir seri olur. Hani tek seferde yapmam bunu. Oynadığımız kadar, oynamadığımız kadar. Ee, şimdi. Level'la satın alıyormuş. Çok güzel, otuz üç level'ım var. İlk önce bir yemek var mı bana? kırk level mı? Yuh. Artı iki lives. Seni alayım. Heh, beş. Tamam, çok güzel. Ee, şimdi yemek yok mu yemek? Ee, bir tane daha var. Şimdilik yeter herhalde bana. Şu canı bir fullleyelim ilk önce. Hmm. Checkpoint'e gideceğiz şimdi. Şu canı bir resetlesin de. Aslında beş level'da şey yetiyor mu ya? Pota. Ee, splash değil. Strength alsam mı bir tane? Çok zor düşersem yanımda bulunsun ya. E, aldım nerede? Strength Potion nerede? Harcadın. Vermedi. Efekti de vermedi. Şey daha vermedi. Bir bug gibi bir şey oldu. Tamam, dönelim şuraya. Heh, şimdi. Ee, devam edelim. Ha, bir arkadaş. Yavaş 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 lütfen. Şu level'ları bir toplayayım.
Oo, şaka yapıyorsun. Şunları toplayalım. Şaka yapma bana. Bana şaka yapma. Yok artık. Bu ne ya? Tecavüz kaçınılmazsa zevk alamıyorum ama şu an. O öldük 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 öldük. Vurma. Vurma. Şop bitti mi? Nasıl bitti? Lan sakin. Vurma vurma. Bir şeyler oluyor. Vurma vurma vurma. Hile yap. Şopa git. Öldük. Allah. Ne oldu lan? Niye buradan devam etti? Dört can kaldı. Şu abi nefret ediyorum sizden. Sizden nefret ettiğimi daha önce söylemiş miydim? Çünkü nefret ediyorum sizden. Öleceğim. Gelme. Lan kaç kişisiniz oğlum? Adamlık mı yaptınız? Yaptığınız adamlığa sığar mı? Yaptığınız adamlığa sığar... Sen şerefsizsin. Yaptığınız adamlığa sığar mı? Ben burada tek kişiyim. Bir canımı yediniz. Yaptığınız adamlığa sığar mı lan? Bunu söyleyin bana. Teke beş kişi dalıyorsunuz. Sen ah şimdi teksin. Şerefsiz. Canım da rejenlenmiyormuş zaten yarım saattir. Oğlum vallahi çok tırstım lan. Bir, bir tane can gitti ama olsun. Şu level'ları toplayalım, bunlar önemli. Bunlarla eşya alacağız. Var mı artan level başka? Şunu da alayım. Of iyi neyse. üç can dört. Ha, vay. Artistik yapıyordunuz daha demin. Ne oldu yavrum? Artistik yapıyordun daha demin. Neyse şunları da alalım. yirmi üç level güzel. Ee, şimdi şun bir dakika tekrar bir market etmek istiyorum. yirmi üç level'ı ne alabilirim? İyi bir kılıç alamıyorum değil mi? Ee, iyi bir kılıç alamıyorum gibi bir his var şimdi. otuz kırk. Bunda ne var? Sharpness bir. Şunu isterdim ama otuz level'ım yok. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Gideceğiz yine şey basacağız. Nerede o? Burada bir arkadaş var. Burada mıydı? Heh, buradaydı. Ya yirmi beş ayıp ettin. O zaman bir can alacağız mecburen. Yemek ve yemek ve pot alacağız. Tanrı mı? Tanrı niye bize bir can daha verdi lan? Bak seni alamayayım. Bak bastım, gel lütfen. Heh. Beklemek gerekiyor zaten. O yüzden bug oldu büyük ihtimal. Aa burada kalmış. Ee, şimdilik yeterli bu bana.
Şunu bir içelim. Hadi. Gazamız mübarek olsun. Sana tek attım. Sana tek attım. Hemen. Creeper mı patladı arkamda, ben mi yanlış gördüm? Şunu atabildiğim kadar tek atayım. Ya, rahat bırakın beni. Şimdi şöyle tekli tekli tek tekli. Oo, canım azalıyor. Ne oluyor lan? Oo, niye bu kadar çok vurmaya başladım? Güçsüzleştim. Var ya, şu oyunu kaybedeceğim gibi bir his var şimdi ama. Niye acaba? Niye acaba? Allah, ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Şunu ye hemen. Şunu al. Lan vurma. Vurma. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Ölmeyeyim. Aa, şuradan kaç. Abi çok tırsıyorum şu an. Şu level'ları al. Az adam kalmış ama olsun. Ölecektim lan. Gidiyorduk. Vallahi ben kalpten gidecektim. Oyunda ölmesem de. Abi. Seni de öldüreyim. Abi çok az canım kaldı. Ölür müsün? Abi. İnsan tırsmıyor değil. Uf. Kalbime inecek. Kalbime bir gün şu oyunda. Güzel ama güzel haritaymış yani, kabul edin. Görüntü falan çok hoş da zor biraz. Bu ne? Niye kömür düştü lan? Seni şöyle yapayım. İki iron. Ama bir işime yaramaz zaten. Lightbringer var. Ha, hayır, start wave değil. Yanlışlıkla start wave basıyordum. Shop'a gidelim. Yine yirmi üç level. Yemek bu sefer canı harcamayacağım. Canım var nasıl olsa. Yemek ve pot basacağım bu sefer. Ki level'ı rahat şey yapıp geçebileyim. Alabilir miyim? Level'ımı aldın. Ama şu an ayıp ediyorsun. Heh, ver. Şerefsiz, önceki level'ı aldın. Onlar nerede?
Sen ne alamayayım bir tane? Heh, ver onu da. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şunlar şöyle gelsin. Sen nesin? Speed'e gerek yok. Ee, süte de gerek yok. Yemek. Bir tane daha yemek yeterli. Son bir regen. Sağ ol. Şimdi şu şekilde dizdik. Ee, bu bölüm oynayacağım. Son wave'i de oynayıp şu checkpoint'e gidelim. Bu bölüm oynayacağım. Son wave olacak bu. Bundan sonra ikinci bölümde kalacak kalanlar. Aa, şey, <laughs> nerede lan? E hani? Ne? Ha, next floor'a geç diyor. Nasıl geçeceğim? Ha, buradan geçiliyor. Aa, ilk bölüm temizlendi. Tam o zaman bu bölüm bu kadar gençler. İkinci bölümü bir dahaki. Çok güzel oldu. Bölüm bölüm yaparız. Ee, şimdi buradan bir dahaki bölümde devam edeceğim. Bu bölüm bu kadar. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.